Geç. Burası da Cumhuriyet Tarihi Müzesi. Anadolu Üniversitesi'ymiş. Yavuz Zırhlısı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşa katılması sebep olan gemi. Şu Nusret Mayın gemisi. Şu Bandırma vapuru. Atatürk'ün Samsun'a çıktığı geminin maketi.
Konum kayboldu.
Şehitler Ana Odası'ymış orası. Bunlar da o tarihte kullanılan tüfekler. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan silahlar ve muhtemelen bunlar su altına falan çıkmış olabilir. Paslı falan. Tel kesme aparatı, kürekler, mataralar, dürbünler, çarıklar. İşte o zaman bu çarıklarla savaşıyorlarmış. Şunlar top mermisiymiş. Şunlar kurşunlar,
Varış noktasına yaklaştınız.
silahlar. Şurada yine mataralar, bombalar. Şöyle bir postal varmış da bunu o zamandan değildir muhtemelen. Şurada bir tane kanı var. Şurada Atatürk resimleri var. Adacık inceliyor onları. Şöyle. Şurada yine kurşunlar.
Kaç kişinin kolunu kesmişler.
Şurada matara, kılıç, kurşunlar, savaş borazanı, Atatürk. Bu Savarona. Sütlüceymiş. Evet. Atatürk'ün farklı resimleri, askeri, şu çok güzelmiş. Bu Bulgaristan'da Sofya'da bir davete katıldığında giydiği kıyafet. Burada eski tarihli gazeteler var. Şu Türk alfabelerinin kullanılmadığı dönemki Arapça yazılar.
Son postaymış. Sene 3 diyor. Hangi yıl acaba? 27 Eylül 1932'ymiş. Şu 3 Temmuz 1932. Son posta 1934. Bu da 1938 Atatürk'ün bütün dünya ağlıyor diye yazılmış. Atatürk'ün kaybettiğimizin gazeteleri, o günkü gazeteler. Şu 27 2. Feşrin 1938 diyor. İkinci Feşrin Milletçe onu anıyoruz. 10 Kasım 1953. Atayı bugün Anıtkabir'e götürüyoruz. 10 Kasım 1953. Şu Cumhuriyet. Efendim.
Orada şey var, ilkokul sınıf defteri, öğrencilerin fotoğrafları ve imzaları var.
Alın bakalım. Şurada gene eski gazeteler var. Burada Atatürk'ün resimleri.
Burada da Atatürk'ün temel bilgileri mi yazıyor? Devrimlerden. Bunları ortaokulda inkılap dersini ne kadar zor ezberlemiştim.
Tevhidi tedrisatı mı?
Yok, bu Atatürk'ün şey devrimleri.
Evet.
Değil mi?
O zamanki telefon telsiz, telgraf şeyi herhalde. Morse alfabesiyle yazışılıyordu ya. Onlar. Şunlar. Bunlar da ölçü.
Okul araç gereçleri.
Evet.
Çokgen modelleri.
Şunlar şeyler.
Damgalı.
Damgalar. Şurada şey oluşturuyorsun, damga onlardan.
Dayı bak şeyin sınıf defteri.
Evet, evet, çok iyi. Şurada ne var? Burada da eski lambalar, aydınlatıcı fenerler, lüküs deniyordu eskiden bunlara. Şurada gramofon var, radyo var, borazan var. Burası etnografik objelermiş. O zamanın yerel kıyafetler galiba. Şunlar takılar. Şurada takılar var. Örtüler var. Şurada yine Osmanlı etnografik eserleri diyor. Takunya ilginçmiş. Şöyle bir gece kıyafeti var. Şunu şöyle. Burada da sanayi tarihi odasıymış. Şurada ne var? Pürmüz varmış. Fener. Türbün kaidesi. Avometre, ampermetre, daktilo, şeker fabrikası, cer atölyesi, Eskişehir'de havacılıkmış. Evet.